Evet, bugün Amasyalı şairimiz Müzeyyen Keskin Amasya evinde e, güzel bir etkinliğin e, değil mi?
Evet.
Açıklamasını yaptı ilk defa basına. E, halk ozanları ve aşıkları e, ve şairler arasında yarışma duyurusunu kendisi buradan bizzat kendileri yaptı. Sizden bu konuda bilgi alabilir miyim Müzeyyen Hanım?
Tabii ki Aşıklar ve Ozanlar Derneği'nin yapmış olduğu, AŞDER'in yapmış olduğu bir e, etkinlik. Bu sene on dokuzuncusu yapılıyor. Uluslararası da onuncusu yapılacak. Çünkü yurt dışından da gelenler var. Onlarla birlikte onuncusu yapılmış olacak. Bu yarışmada e, konusu Atatürk'ü, Atatürk'ün Amasya'ya gelişi, Amasya Tamimi'nin özellikleri konusunu içermesi gerekiyor. yirmi iki Haziran'la yirmi beş Haziran arasında yapacağız bunları, bu yarışmayı. Tabii katılanlara ödüllerimiz olacak. Dereceye girenler antoloji alınacak. C D ve para ödülümüz olacak imkanlar dahilinde.
Tarih olarak tekrarlar mısınız Müzeyyen Hanım?
yirmi iki ve yirmi beş Haziran bin dokuz yüz on iki.
Hazi- Haziran'da.
Ay, bin dokuz yüz on iki, iki bin on iki.
Evet.
Haziran, Haziran.
Evet, Haziran ayında oluyor ama şimdiden müracaat tarihleri ne zaman Müzeyyen Hanım?
Evet. En geç yirmi, yirmi Mayıs'a kadar tamamlanması gerekiyor. Yani şey vermeleri gerekiyor. yirmi Mayıs'a kadar olması gerekiyor.
Müracaatlarını yapmaları gerek.
Müracaatların olması gerekiyor ki jüri incelesin, şey yapsın, değerlendirsin. İşte birinci, ikinci, üçüncüler mansiyonlar olacak. Bu yarışmada dereceye girenlerde antoloji yapılacak, C D yapılacak. İşte para ödüllerimiz var. Dernek Başkanımız Sayın Çoban Hüseyin Çemrek başkanlığını yapıyor. Ben de genel sekreterliğini yapıyorum bu organizasyonun. Ee, güzel olacak inşallah. yirmi üçünde nasip olursa Amasya'yı düşünüyoruz. Ee, yazışmalar devam ediyor.
Evet.
Devam ediyor yarışmalarım, şey, e, yazışmalar.
Yani şairlere e, buradan duyuru, siz tekrar bizim Haber Amasya kanalı e, aracılığıyla da e, duyurmuş oluyorsunuz.
Evet, bütün illere duyuruldu. Evet. Hı hı.
E, özellikle bu e, etkinliklerden dolayı size çok teşekkür ediyorum. Evet.